Mezarımı derinde kazın, dar olsun yar yar. Dar olsun yar yar, dar olsun. Pi sayısı gibi oldu lan o. Başladık mı kayda? Oğlum başladık desenize lan. Kurban olayım. Evet, A B S'nin gülleri. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi geldim neye? İkinci Bayezid'e. Tamam mı? Ya ilahi kitapçılar. Şunu, bu çözdünüz mü lan? Bu Bayezid ne bunun kökü? Nerede, nereden geliyordu? Eba Yezid mi? Yezid'in babası mı? Yoksa Bayezid, Yezid olmayan mı? Yoksa ne bilen ne bilen ne mi? Bunu bir yaz verin lan. Kurban oldum. Vallahi beni bilgilendirin ha. Tamam. Ha. İkinci Bayezid. Yükselmede duraklamanın yaşandığı dönemdir. Nasıl oluyor la bu iş? Yükselmenin padişahlarına bak. Fatih, Yavuz, Kanuni değil mi? Arada sap gibi kim var? İkinci Bayezid var. Niye öyle? Çünkü bu dönem durgun, pasif bir dönem. Ama bunun birkaç sebebi var. Ne onlar mesela, tamam mı? Gel bu kameraya Erdem. Oğlum bak demin kaydı başlattınız mıydı lan? Vallahi uçurum bak size ha. Tamam öyle siftikleniyorken, bitleniyorken aynı ne gibi derse giden öğretmen. Bir zil çalar, bir bakınır sağına soluna böyle. Klasik öğretmeniz vallahi billahi ya. Aa, dur dinle kal. İkinci Bayezid. Durgun pasif dönem. Niye? Bir, kişiliği. Kişiliği. Kardeş ne diye geçiyor biliyor musun? Ee, Bayezid Sofu padişah diye geçiyor. Aslında alakası bilem yok. Dindar padişah diye geçiyor. Vallahi alakası bilem yok. Hani bir laf vardır. İmam uçmaz, cemaat uçurur diye, bildiniz mi? Aynı o dönem işte. Nasıl olduğunu söyleyeyim size abim. Fatih'in iki oğlu var. Biri Bayezid, biri Cem. Tamam. Bayezid'i kimlerdi? Cem'i, Cem'i abicim Türkmen beyleri destekliyor. E Fatih şimdi yönetimdeki Türkmenleri ne ettiydi? Kovaladı değil mi? E devşirmelerin elinde kim kaldı? Hı bu kaldı. Bayezid kaldı. Kimlerin elinde? Devşirmeler de bunu destekliyordu. E şimdi bir şekilde bunu öne çıkarmalar lazım. Ne dediler? Dindar padişah dediler. Bizde her zaman prim yapar mı? Her zaman prim yapar. O tarihte bildiğiniz o kadar çok doğru bildiğiniz yanlışlar var ki işte millet anlatırken bize ne diyorduk böyle? İşte bu padişah o kadar dindar ki bunun zamanında asker sefere gitme, hacca git. Kılıç çekme, tesbih çek. Ne bileyim ok atma, tekbir at. Böyle sürekli işte iki şey kılıç salla, bir sübhanallah, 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 bir tesbih çek falan böyle değil mi? Zerre alakası yok. Ne çatışması var? Devşirme ve Türkmen beylerin çatışması var. Türkmen beyleri başa Cem geçsin istiyor. Devşirmeler gelince de kim kalmış? Beyazıt kalmış. Beyazıt'ı geçirecekler. İşte dindar parça. Hatta öyle hikayeler anlatmışlar ki cenazesi iki kere kılındı diye. Bak sen seversin. Bunlar var ya kim beş yüz milyar isterlik. Hatta Instagram hikayesini at. Cenazesi iki kere kılınan padişah kim?
Seversin böyle şeyleri. Bak etkileşim arttırır, takipçi kasarsın falan falan. Tamam. Beni bana etiketlemen kurban oldum. Daha onu istiyorsan cenazesi üç kere kılınan var. Tamam. O cenazesi üç kere kılınan da Kanuni Sultan Süleyman'dır. Hatta geçen bilgi yarışmalarının birinde sormuş. Ben yıllardır genel kültür olsun diye anlatıyorum bunları. Anlaştık. Ha. Bak sakın ha ben de kim beş sorulara falan oraya buraya Joker diye de yazmam beni. Paranın yarısını alırım bak ha. Ona göre. Tamam. Anlaştık mı? Bilin. Aa, cenazesi ilk kere kılındı. Hikaye sana vereyim. Arkana yaslan. Sen seversin hikayeyi. Magazin tarihçiliği değil mi? İkinci Beyazıt o kadar şeymiş ki, dindarmış ki alakası yok da sen anla. Tamam. O kadar derinmiş ki bir gün canı böyle uzun süre et yememiş. Nefsini terbiye edeyim diye. Sen bir gün canı bunun böyle şöyle böyle bir kelle paça, şöyle bir kokoreç, uf şöyle bir tuzlama, Allah şöyle bol sarımsaklı sirkeli böyle bir şey çekmiş, tamam mı? Yemek yapılmış, önüne geldiğinde ağzından bir hayvan çıkmış. Böyle gelincik mi artık neyse bir şey çıkmış. Hemen yanı yiyip eti ve tekrar ağzından içeri gireceği zaman çekmiş kılıcını öldürmüş. İşte o benim nefsimdi. O nefsim o et yemeğine karşı böyle nefsetti. Ha, çıktı onu diyor öldürdüm diyor. Bu hayvanı diyor kefenleyin, nefsimi kefenleyin, gömün diyor. İşte bir o nefsinin cenazesi kılınmış, bir de normal bedeninin cenazesi kılınmış diye. Anlaştık. Cenaze iki kere kılınan kimmiş? İkinci Beyazıt'mış. Bak seversin sen hikayeyi. Üç kere kılınan da Kanuni. Niye? E abim şeyde öldü. <clears throat> Sen söyle. Ee, Macaristan'da seferdeyken öldü. Son seferinde kaldı orada. E orada bir gizli cenaze namazı kılındı. Sonra orduya haber verildiğinde kılındı. E, cenaze İstanbul'a geldiğinde kılındı. E, anlaştık. Ama bir de cenazesi orta yerde kalan padişah var. Kim biliyor musunuz? Fatih. Ya Fatih sarayda vefat ediyor. Lan Bayezid mi geçecek, Cem mi geçecek, sen mi, o mu, o mu derken bir şey Fatih Sultan Mehmet'in cenazesi sarayda da birkaç hafta beklemiş yani hani. Ya la kurban oldum ya bu o hayaller, hayatlar abim senin bildiğin gibi değil olaylar. Bilin. Tamam. Aa, cenaze kere kılındı ama asıl sebep ne? Asıl sebep Cem Sultan meselesidir. Nasıl? Fatih'in iki oğlu var. Biri Cem, biri Beyazıt. Fatih bile ölmeden önce, bak kardeş katlini getiren Fatih ne diyor biliyor musun? Benden sonra başa oğlum Cem geçsin diyor. Niye? Çünkü biliyor Beyazıt biraz şey zayıf kalıyor. Niye? Fatih ciddi savaşçı, ciddi şey. Cem de öyleydi. Ama ama Beyazıt'ı Beyazıt'ı devşirme kökenliler destekleyip başa geçirdiler. Cem'i Türkmenler yeniden ipleri biz elimize alalım, Çandarlı gibi biz de oluruz moduyla öyle olmadı işte. İstanbul'da taht oyunlarıyla Cem'in ayağını kaydırdılar. Cem kardeşiyle giriştiği taht kavgasını kaybetti ve kaçtı. Nereye gitti? Karamanoğullarına gitti. Hoppa! En büyük düşmanımıza sığındı.
Şimdi Karamanoğlu üzerine sefer yapamıyorsun. Niye? Karamanoğulları bunu gönderiverirsen ne olacak? E, Osmanlı padişahları tahttan kıpırdayamıyor ki. Sefer haricinde bir yer öyle keyfiyeten gidemiyor. Niye? E, oldu ki kardeşi geldi oturdu. E, hakkı var işte. Şimdi şunu anlayın. Fatih'in o kardeş katli fermanının ne kadar önemli olduğunu anlayın. Anladın? Cem nefes aldığı sürece Bayezid'in tahtı garanti değil işte. Neymiş? Nizamı alemmiş. Kaldırdı gitti kime sığındı? Karamanoğlu'na sığındı. Karamanoğlu'ndan gitti daha büyük düşmanımız Memlüklere sığındı. Bize pislik yapıp duruyorlardı, kıskanıyorlardı. Bizi değil mi? E bunların üzerine sefer düzenleyemiyorsun. Resmen bakım parası adı altında. Ne ödedin bunlara? Haraç ödedin. Haraç. Haraç. Sonra gitti Rodos'a. Sonra oradan kötü düştü derken Fransa Papa'ya giderken yolda Cem öldü. Al. Ya bir dakika. Bu olay benim iç meselem değil mi la? İç mesele taht kavgası, sen geçeceksin ben geçeceğim. İç meselem birden neye dönüştü? İç meselem birden dış meseleye dönüştü. Osmanlı'da böyle iç meseleyken dış mesele olan bir olay daha var. Ne var? Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı. Denize düşen yılana sarılır muhabbeti var. Al sana yeni nesil yapay zeka ChatGPT sorusu. Cem Sultan kime sığınmış olamaz? Kime sığınmış olamaz? Karamanoğlu, Memlük, Rodos, Fransa, Papa, Bizans. Kime sığınmış olamaz? Bizans'a sığınmış olamaz. Niye? Çünkü Fatih Bizans'ı ortadan kaldırdı. Anladın mı? Yapay zeka soruları bu işte. Neden sonuç, zamansallık, o kronoloji dediğinde bilmek istedikleri yer işte burası. Anlaştık, bilin. Ve Cem öldükten sonra dönem hızlanıyor. Kardeş katli hakikaten de Osmanlı'yı Osmanlı yapan bir şey. Cem sağ olduğu sürece yok. Hatta Cem sonlara doğru artık kendini öldürmek istemiş ama öldürttürürler mi? Niye? Cem'i bize karşı koz olarak kullanıyorlardı. Anlaştık? Bilin. Sonra Cem'in vefatından sonra dönem hızlanacak. Hemen ilk kimi ortadan kaldırdılar? Karamanoğulları kesin olarak ortadan kalktı. Öğretmenim, öğretmenim ama bunu, bunu Yıldırım Beyazıt aldı. Kim aldı bunu? Lan Karamanoğullarını alıyoruz, çıkıyor. Alıyoruz, gidiyor. Geliyor, gidiyor. Geliyor, gidiyor. Şimdi kesin olarak ikinci Bayezid'le beraber Karamanoğlu ortadan kalktı. Bir bir tek tek hallede hallede gidiyoruz. Tamam. Beraberinde gel orta tahtaya gel. Orta tahtaya gel. Tamam. Memlük'le sonrasında kimle uğraştık? Memlük'le bir savaş yapıldı. Ama Memlüklere de niye işte hem Cem Sultan'dan dolayı gerginiz hem de babamız Fatih'ten kalma Hicaz su yolları meselesi vardı. Türk hacılarının kuyularına işte boşalttılar değil mi? Pislik yapıyorlar değil mi? Memlük'le de savaştılar. Memlük'ü de yendiler.
Ama araya Tunus Bey'i girdi. Tunus Bey dedi ki la oğlum siz ne yapıyorsunuz dedi. Manyak mısınız lan dedi. Biriniz Osmanlı İstanbul'un Fatihi, biriniz şey e, Memlük Halife'nin korucusu. Lan oğlum dedi siz böyle birbirinizi yerken dedi. Vallahi papa takmış, zil takmış, na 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 roman havası oynuyor dedi. Deli misiniz lan siz deyince aldığı toprakları geriye veriyor. Anlaştık. Bilin. Ama şimdi Cem meselesi devam ederken işte Karaman'a, Memlük'e falan bak tek tek bunları ne yapacağız? Halledeceğiz değil mi? Ama bir de burada önemli bir yer var. Gel şey kameraya gel. Küçük kameraya gel. Ha, tamam. Bir de burada önemli bir yer var. Orası magazin tarihçiliği. Kalem bırak arkana yaslan. Seversin sen. İspanya'da. İspanya demez. Oranın bir adı var. Ne oranın adı? İber Yarımadası. İber Yarımadası'nda bir evlilik gerçekleşti. Kastilya Kraliçesi Isabella, seninle mezara ben, haydi yavrum Isabella ben, İspanya'da bir sen. Isabella ile Aragonya Dükü Ferdinand evlendiler. Yavrum benim isimlere bak. Isabella, Ferdinand, İzoş, Ferdi, Ferdi bu çeşme aklı sür. Yok lan bu o değil lan o başka bir şey. Ferdi Tayfur diyordu Allah karın rahmet eylesin. Gençliğimizin şarkıcısıydı. Bizim hayatımızın şeyiydi. Al. Isabella ile Ferdinand. Ferdinand diye de bir de şey vardı lan çizgi film vardı. Öküz müydü? Ne, ne, neyse aman. Bugün valla bütün kudurukluğum üstümde ha. Aha, aha Isabella ile Ferdinand kilisede evlendiler. İzoş, Ferdi dediler ki İspanya'da Hristiyan olmayan unsur ne varsa Müslüman, Yahudi, pagan, ne bileyim My Little Pony'ciler, cehennem lejyonlarının bilmem kaçıncısı, o bilgiyi şimdi veremiyoruzlar. Bunlar Hristiyan olmayan ne varsa bunların hepsinin kökünü kazımadan Reconquista, yeniden İspanya'yı, yeniden İspanya'yı fethetmediğimiz sürece, Müslümanlardan arındırmadığımız sürece elim eline, tenim tenine, dudağın dudağıma değmeyecek dedi. Lan gidin işte şey deyin değil mi? Tövbe neuzubillah. Ve İspanya'da müthiş bir kıyım başladı. Tam da biz neyle uğraşıyoruz? Cem'le uğraşıyoruz. İspanya'daki Müslümanlar yardım istediler. Biz buraya gerekli yardımı gönderemedik. Niye? Çünkü kendi iç meselemle uğraşıyorum ben. Kemal Reis'i gönderdik buraya. Kemal'im buraya iki gemiyle gitti. Bu iki geminin bir buçuğuna o şeyler yok mu İspanya'da? Endülüs Emevileri bildiniz mi? Endülüs Emevileri. Bunlar T Tarık bin Ziyad komutasından beri orada yaşıyorlar diye. yedi yüz ellilerde işte gençler karşı yedi yüz on bir on ikide işte Aa beyin istiyor dil çaresiz. Daha ne yapsın? Tamam. İşte Kadiksler, Puvatyalarla Franklar İngilizler kaldılar ya. İspanya'da yedi yüz yıldır İslam egemenliği hakimdi. Endülüs Emevileri. Bak Türkler değil. Endülüs Emevileri. İslam Avrupa'ya yayan Türkler değildi. Emevilerdi. Anlaştık? Ha, bunlar yardım istedi. O gemilerin bir buçuğuna e, şey bindi, Müslüman Araplar bindi. Buçuğuna da Yahudiler bindi.
Yahudiler. O Yahudiler yanlarında, hatta onlara bir isim verilir. Seferat denilir. Tarih öğretmenleri buradaki Müslümanlara bilmem nelere, Karlo, bir sürü isimler var. Vallahi unuttum, aklıma gelmiyor. <laughs> Dersin sonunda gelir aklıma ya da bir sonraki ders gelir aklıma benim. Öyle oluyor. Sonra sonradan gelir ya Türk'ün aklına. Al. Yahudiler, Seferat. Bunlar da sıkıştılar, tamam, getirildiler Anadolu'ya. Hatta bu Yahudiler yanlarında neyi de getirdiler? Yanlarında matbaayı da getirdiler. Al. Bak abi, öğretmen oldun, atandın, çalıştın, on yıl sonra kurum müdürü olmak istiyorsun ya, E K Y S diye bir sınav var ya, orada sordular. Dediler ki Osmanlı'ya, Osmanlı'ya matbaayı getiren azınlık kimdir? Rumlar, Ermeniler, Yahudiler, Ugandalılar dedi. Kim getirmiş matbaayı? Yahudiler. Tarih kaç? bin dört yüz doksanların sonunda. Yani zaten biz abim, biz matbaayı zaten biliyoruz. Uygurlardan beri yok mu la bize matbaa? Atikar sıralı sistem hareket harf tekniğine dayalı matbaamız yok muydu? Vardı. Ama şimdi hattat meselesinden dolayı biz matbaayı kullanmıyorduk. Matbaayı kim getirmiş? Yahudiler getirmiş. bin dört yüz doksan yedi doksan sekiz hadis. Tamam. Ama bizi de anlatıyoruz. bin yedi yüz yirmi yedide İbrahim Müteferrika ile Said Efendi Lale Devri'nde aldı geldi diyoruz. Ne? iki yüz sene öncesinden zaten varmış. iki yüz sene öncesinden varmış matbaa. Kurum müdürlük sınavı. Yani ben, sen benimle var ya bak, sekizde mi yedide mi dinliyorsun beni? sekizde, on ikide, tamam, üniversite sınavında, K P S S'de, A G S'de, öğretmenlikte, adli idari hakimlik, kaymakamlık, yurtdışı öğretmenliği, ne bileyim müdürlük sınavı, her yerde karşına A ben gelecek. İrtibatı koparma, sen beni takip et. Kal. Her şeyi anlatıyorum ben sana. Al. Aha, sorunadın mı? Yahudiler almış gelmiş ve Reconquista, tarih öğretmenleri size soruldu. İspanya'nın yeniden e, fethi, Müslümanlardan arındırılması meselesi. Gereken yardımı edemedik. O Yahudiler de geldiler. O zamandan beri yaşarlar. Seferat derler, Beyaz Türkler diye de geçiyor. Birkaç kaynaklarda İzmir, Selanik civarına yerleştirildiler bilesiniz. Tamam, genel kültür olsun. Beraberinde tek tek hallediyoruz şimdi. Karamanoğlu'nu tamam, kesin ortadan kaldırdık. Memlüklerle savaş yaptık. Aldık toprakları, sonra verdik geriye. Sonra Memlük'ü de hallettik. Rodos bilmem ne bak al. Venedik'le bir ne yapıldı? Venedik'le bir deniz savaşı yapıldı. Sapienze denilen bir seksi savaş yapıldı. Yendik. Modon, Koron, Navarin, İnebahtı gibi limanlar alındı. Bitti gitti. Boğulma ayrıntısında anlaştık. Ve İnebahtı'nın adı Lepanto diye geçiyordu galiba. Tamam. Liman bak, yeter ki zor sormak istesin. Vallahi kalem oynattırmaz. Gel Erdem orta kameraya. Gel orta kameraya. Zamanında T Y T, A Y T'ci gençler, P T T'ciler size bir soru sordu. iki bin yedide mi? sekizde mi? O dönem adı A Y T miydi? L Y S dört müydü? Ö S S iki miydi? Ö Y S ne öyle bir şeydi. Sürekli isim değişiyor ya, kurban oldum yani, hani al iki bin yirmi sekizde gene değişecek sınavın adı. Bakalım ne olacak. Onlara sordu. Dedi ki Kili ve Akkirman kalelerinin özelliği nedir dedi. Atış serbest.
Kili Akkirman ne la? Kale. Yeter ki zor sormak istesin. Vallahi kalem oynattırmaz. Kili ve Akkirman kalelerinin özelliği şudur. Kırım ile kara bağlantısı sağlanmış. Hadi biliyorsan al. Anladın. Bunu özellikle yazdım. Ay yıldız yaptım. Üçler koydum. İstiklal madalyası koydum. Niye? Çıkmış soruya. Yaprak testlerde, denemelerde falan kesinlikle karşına gelir. Hemen küçük kağıda yazıyorsun. Kili Akkirman Kalesi'nin önemi Kırım'la kara bağlantısı. Salla kavanoza. Bitti. Bu kadar. Bunu bileceğiz. Memlü'yü hallettik. Bir tane yukarı banttan alakasız bilgi. Kanunname-i İhtisabı Bursa. Bu ne? Osmanlı'nın ilk kalitede standart belirleme kanunudur. Ne bu? İşte ekmek iki yüz gram olacak, yüz gramı şu olacak, on gram un olacak, bu bilmem kaç gram buğday olacak falan falan falan. Standartların belirlendiği bir kanun M E P kitabında vardı. O yüzden ben de alıverdim, denemeler sorar diye. Yoksa bana kalsa ben hiç es geçerim bunları. Tamam. Ve Şahkulu isyanı. Ha, şimdi önemli yere geldik. Kalem bırak, arkana yaslan, listen to me, çok very carefully. Abi bir devlet kuruldu bin beş yüz ikide. Ne o? Safevi Devleti denilen bir devlet kuruldu. Doğu Anadolu'da, İran merkezli. Tamam. Bu devlet halis mulis, halis mulis Türk devletidir. Halis mulis Türk devleti, resmi dili de Türkçedir. Ama ve lakin cihan hakimiyeti mefkuresi gereğince bir iklime her şey sığar da iki tane Türk hükümdarı sığar mı? Sığmaz değil mi? Şah İsmail diye bir adam çıktı. Hemen Osmanlı onu artık kötülemek için mi yoksa aslı var mı bilinmez. Burada akademik kariyer şeyde camiada ikiye bölünmüştür. Tamam. Şii propagandası yaptı dediler. Nasıl onlarda Katolik Ortodoks varsa bize de Şii Sünni muhabbeti var ya hani. Şimdi Osmanlı ben iyiyim benden başkası kötü diye e buna nasıl diyecek? Bunlar Şii'dir inanmayın sakın dedi. Ama e, son araştırmalar pek alakalarının olmadığını gösteriyor. Yani Osmanlı kendine alternatif birisini istemiyor. Anlaştık, al. Şah İsmail Türkçedir. Hatta Yavuz'la mektuplaşmaları bilmem neleri var. A B'cim tamam. Abi Türkçe önünüze koyayım çatır çatır okursunuz. Öz Türkçe la. Şey gibi, Yunus Emre Türkçesi gibi anlaşılır. Yani hani bilin Şii miydi değil miydi? Propaganda yapar mıydı yapmaz mıydı? Ben bilmem. ÖSYM sorularında koydu ama akademik olarak pek yok gibi duruyor. Doğu'da yeni bir devlet çıktı. Ulan bak biz bize yetiyoruz abi. Lan Osmanlı vardı. Doğudan Timur geldi. Öttürdü, az daha yıkıyordu bizi. Şimdi Osmanlı Fatih vardı. E, Doğu'da Akkoyunlu çıktı. Otluk Beli'yle yendin. E şimdi Osmanlı var. Doğu'da gene ne çıktı? Safevi çıktı. Ulan bu tehlike hep nereden geliyor? Doğu'dan geliyor. Anlaştık. <coughs> Osmanlı'daki Doğu fobisi bu işte. Timur'dan sonra korkmuş, gidememişler. Ve isyan çıktı. Şahkulu isyan diye bir isyan çıktı. Denemelerde çok karşınıza gelir. Şahkulu. Şah İsmail'den dolayı. Tamam.
Şahkulu isyanı diye bir isyan çıktı ve ikinci Bayezid bu isyanı bastıramadı. Niye? O dönem asker şöyle gel lan buraya deyip tamam mı? İki kılıç sallıyordu. Bir dakika deyip bir dakika, bir dakika deyip isyanda bir dakika Sübhanallah, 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 Gel lan deyip tamam mı? İki kılıç daha sallayıp bir dakika, bir dakika deyip tamam. Allahu Ekber. Ulan böyle isyan bastırılır. İşte baştaki neyse dipteki de odur muhabbetine getiriliyor ya. E, ordu isyanı bastırmada zafiyet gösteriyordu. Da isyanı kim bastırdı? Geliyor, geliyor, geliyor. Ekle buraya, geliyor. Tey, tey, tey. Kim geliyor? Trabzon Sancak Beyi. Trabzon Sancak Beyi. Trabzon'un hırçın denizi, hırçın havası gibi. Deli, manyak, Allah, başka, başka bir şey o. Benim adamım geliyor. Kim o? Y S S. Ya seve seve ya Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri. Şehzade Selim Trabzon Sancak Bey'iydi. Yanına aldığı üç yüz beş yüz kadar süvariyle beraber bir girdi isyana. Gökçay Muharebesi'yle isyanı bastırdı. Ama bir girişi var şey sahnesine. İsyanın olduğu yere tamam mı? Atlarıyla beraber tıkı tık tıkı tık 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 geliyor tamam mı? Şakada şukada şakada şukada. Devlete isyan eden kimse kardeşim. Hiç adam kardeşini öldürüyor. Tamam mı? Safevi mafi falan tanır mı? Tanımaz, tamam mı? Şakada şukada şakada şukada şeye başladı. O arada bizim Osmanlı askeri böyleydi. Tamam mı? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yandan Şehzade Selim atlarıyla geçince subhanallah, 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 maşallah, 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 maşallah. Şş, bak bile, bak bile, şu kim lan? Şu kim lan? Şehzade Selim. Hey, Beyazıt'ın oğlu mu? Nasıl etmiş lan bunu Beyazıt? Anam vallahi adamı ikiye böldü. Şş, bak bir, bak bir. Beyazıt öldüğünde başa bu mu geçecek? He. Beyazıt ne zaman ölecek demeye başladılar. Al Gökçay Muharebesiyle Şehzade Selim Şahkulu isyanını bastırdı ama radarları da üzerine çekti. Bütün ordu, asker, kapı kolu, yeniçeriler, devşirmeler kimi istiyor? Bu Beyazıt tırt. Tamam. Kim gelsin? Selim gelsin diye. Ve Selim'i fişeklediler. Ve Osmanlı tarihinde bir ilk daha gerçekleşti. Ne ilki? Şehzade Selim kardeşlerine karşı değil, babasına karşı taht kavgasına girişti. Yeniçerinin gazıyla, gazına gelen Şehzade Selim tamam atladı atına, babasına karşı taht kavgasına girişti. Karıştıran olayı diye geçer. Tamam. Bu karıştıran olayıyla beraber Osmanlı işte kendi içinde baba oğul savaşıyor. İkinci Beyazıt'la Şehzade Selim savaşıyor. Şehzade Selim yenildi ama İkinci Beyazıt'ta bir şeyi gördü. Herkes kimi istiyor? Selim'i istiyor. Tamam, Safevi Devleti bir sorun. Tamam, Şii propagandası bir sorun. Şah İsmail tamam sorun. Gökçay Muharebesi'yle bastırdık ama karıştıran olayı Osmanlı'da taht değişikliğine sebep oldu. Bunun üstüne ya şey ikinci Beyazıt oğlu Selim'e dedi ki Selim gel lan buraya dedi. Gel lan buraya dedi. Tahtı mı istiyorsun dedi. Al dedi, taht dedi, senin olsun dedi. Ve ellerini açtı. Dua beddua karışık bir şeyi çaktı yapıştırdı. Dedi ki oğlum yavrum kuzum yolun açık, kılıcın keskin, hazinen dolu, haram yemeyen bir ordun olsun. Lakin ömrün gıt olsun diye dua beddua karışık bir şeyi yapıştırdı geldi. Bak abesinin gülleri. Ananızın bedduası tutmaz, tamam mı? Tam da orada annen giriyormuş içeriye. Abla senin bedduan tutmaz ona. Tamam, anan sana kızar. Tamam, anam seher kadın bana ne kızdı yemin ediyorum ya. Vallahi var ya, beni terlikle vurabilen paintball'a gittik, beni kimse vuramadı. Lan kırk beş yaşındayım, fittiri fittiriyim ben, duramıyorum yerimde. Beni hareketliyken vurabilen tek kadın anam seher kadındır. O terliği atardı, ben o istikamete doğru koşarmışım. Böyle. Ya ocağı batasıca, yuvası yıkılasıca, boyu devresıca yıkıl der değil mi? Tutmaz o. Anacığım istediğin kadar sabaha kadar beddua et, tutmaz. Niye? O seni emzirdi. O seni emzirdi. O süt hakkı geçmez. Ana yüreğidir. Kızar, eder, kılar. İki dakika döver, iki dakika sonra gelir, sever. Değil mi? Anayın bedduası tutmaz. Ama Ama Abdamille falan büyüdüysen, anan emmediysen hapı yuttun abim. Bebelaklan falan büyüdüysen o zaman yapacak bir şey yok yani hani. Tamam. E, Z kuşağı sıkıntılı dönemdesin. Al. Ama babanızın hayır duası da bedduası da ağabeycim tutar. Tamam mı? Ben babası Hacı Tırcı Süleyman'ın oğluyum ben. Bak aha Isparta'da babam Hacı Tırcı Süleyman kamyon şoförüydü. Karayollarında şofördü. Anam seher kadın halı dokur. Anamın barınakları falan var. Yamuk yumuktur benim halı dokumaktan. Beli sırtı kalkan kalmış. Niye? Küçükten beri yokluk görmüş, çalışmış etmiş, kılmışlar. Tamam. Babam rahmetli bir gün ben abim üniversiteyi kazandım. Ha nereyi kazandık? Dumlupınar tarihi kazandık. Kurban olduğumun. Yani sanırsın ki Harvard, Oxford, tıp, hukuk bir şeyi kazandık değil mi? Dumlupınar tarihi kazandık. Babam aha Davraz Mahallesi'ndeki eve rahmetli e, ıhlamur ağacının altına bir masa çıkardı. Bir işte mavi bandrollü Marlboro aldı. Çay demletti. Gelene geçene gelin lan buraya dedi. Gelin oturun dedi. Oğlum dedi öğretmen olacak dedi.
Bak Dumlupınar tarihi ikinci öğretimi kazanmışız. Ama onun gözünde Harvard, Oxford işte. Ananızın babanızın gözünde osunuz abim. Kargaya yavrusu ne görünürmüş? Şahan görünürmüş. Tamam. Gelene geçene oğlum öğretmen olacak. Ben öğretmen babasıyım. Öğretmen babası olacağım ben diye çay ikram etti, sigara ikram etti. Herkes gittikten sonra ben de bakıyordum şimdi ne ediyor la bu adam falan falan böyle deli mi manyak mı falan dedim. Şimdi ben de iki oğlum var. Aynısını ben de yaşıyorum. Ve babam rahmetli bana bir dua etti. Dedi ki oğlum dedi inşallah dedi İnşallah dedi memleketin her yerine gidersin. Millete tarihi sevdirirsin. Parmakla gösterilen adam olursun. Memlekette tarihçi denince sen bilinirsin diye bir hayır duası etti. Sonuç. Buyur. Anladın? seksen bir ilin yetmişine falan gittim. Derse, seminere, söyleşiye falan falan. Gitmediğim on on bir tane il kaldı. Onları da bu sene tamamlayacağım. Babam rahmetlinin hayır duasını, o duasını tamama erdireceğim. Duasını tamamlamak için. Anladın? Bak baban öldüyse Allah kanı kanı rahmet eylesin. Ama baban hayattaysa git bugün yanına. Öldüyse akşam bir Yasin okuyuvereceğim hepsine bak bunu her sene yapıyorum ben. Tamam bu sene de yapıvereceğiz. Öldüyse Allah kanı kanı rahmet eylesin. Yasin okuyuveren ben. Ama eğer baban hayattaysa git onun yanına. Ama şöyle git. De ki baba ya de. O sana diyecek ne var lan şerefsiz param istiyorsun gene diyecek. Klasik Türk babası. Anladın mı? Böyleyiz yani hani. Ben de aynıyım işte kutalmış İlteriş'e karşı. Anladın? Aha ne var lan diyecek tamam mı? Baba ya diyecek dur. Bu sefer para istemiyorum. Başka bir şeyle geldim sana de. Ne oldu lan diyecek sana. Kurtlar Vadisi'ni durduracak. Tamam mı? Diyecek ki bizim çubuklu pijama beyaz atletle ne var lan diyecek. Ya baba diyecek bak. Vallahi böyle dershaneydi oydu buydu falan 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 uğraşıp duruyoruz. Memleketin hali de malum. Ya baba bir hayır duası çak bana da. Bak sırtında yüküm senin. Tamam bir hayır duasını bir et bana da şöyle böyle. Ya bir memuriyete atanayım. Baba bak aldığım maaşın beş bin lirası senin. De babanı. Ha. Allah mı lan? Hiç böyle bir teklifle gitmedin ki onun karşısına. Tamam. Hep istemek için gittin. Şimdi diyorsun ki vereceğim bir şeyler. Tamam. beş bin lira mı? Bana her ay. Maaştan. Allah Allah. Öyle mi lan? Bak bir hoşuna gider. Abim o evlat parası o bir tatlıdır. O bir tatlıdır, o bir güzeldir. Düşünsene ya atanmışsın, maaşını almışsın. Tamam mı? Maaşından on bin lirayı baba buyur demişsin. Lan çok büyük bir gurur abim o ya. E kolaylıklarla okumuyor muyuz oğlum? Biz de uğraşıyoruz bak yani. Ben şimdi anam babam vallahi aklını anlıyorum. anlıyorum. Niye? Çünkü ben de babayım. Anladın? Ha? beş bin lira bak o para evlat parası yemin ediyorum dadından yenmez o dadından yenmez. Ama baban o gururu milyar trilyar dolara bedeldir değil mi? O an öyle mi lan? Ha, der. Bak içten samimi ihlaslı bir çakar duayı sana tırrıt gider tırrıt gelir. Hemen telefonuna mesaj gelir. Bip bip e-devlete bak.
Smiley. Isparta falanca kuruma atamanız gerçekleşmiştir derler. Anlaştık. Baban öldüyse Allah kanı kanı rahmet eylesin. Yok benim babam benim için öldü falan demen. Ata atadır. Atanızın kıymetini bilin, biz kaybettikten sonra anladık. Keşke şimdi babam rahmetli sağ olaydı da kızaydı bana da başımda duraydı. O seminerlerden ben gelirken keşke göreydi de şöyle gururlanaydı. Yokluğunda anlıyorsunuz. Anlaştık. La duygusal ders oldu bu ya. Hadi. Sonraki derse abdest alın gelin. Y S S. Ya seve seve ya Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri ile.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.